Arkadaşlar, siyah kartallar yani benim arkadaşım benle eşit abone olmuş. Yani mutlu oldum mu oldum sonuçta yani arkadaşım. Mutlu oldum. Şu videosu beş yüz yirmi sekiz görüntülenme. Bayağı güzel yani. İyi. Ne kadar komik. Ya özellikle bana yetişmesi. Abonelerimiz aynı. İzlenme ben daha öndeyim. Like'da like'da kim önde bilmiyorum. Bakmadım ki hiç. Bel, ben öndeyimdir de belki benden belki yani otuz like falan düşüktür. Yani ama videolarım daha fazla onlar onda. Yani videolarım zaten ondan daha fazla olması lazım. Şu şunu bir bu videoyu benim için siyah kartallara gönderir misiniz?
Look at someone and wonder what is going on inside their head.
Yani ya bu video çok kötüydü. Neyse arkadaşlar, e, bu arada bu, bu videoyla e, bu video benim sadece birazcık yanlışlık oldu. Bir yerden çalmadım yani. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.